Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev tasarımını yapacağım ve ev kuracağız. Biliyorsunuz ki benim kanalım otuz üç abone oldu daha yeni. Sizler de bana destek olursanız bu kanalı en fazla bir bin bile olsa yapabiliriz arkadaşlar. Yani, yani kısaca sizden desteklerinizi bekliyorum. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi burada istediğiniz yere ürün yapacağım. Ben buraya yapacağım. Hmm. Şu mağazayı ben bir gireyim arkadaşlar. Alayım evde hepsini alacağım. Buradaki tüm evleri aldım. Mağazadan. Oyun oynuyor ara sıra. Onun kusuruna bakmayın lütfen. Ben şuradaki ay şuradaki şu rainbow'un e, değil. Şunu sipariş etmek istiyorum arkadaşlar. Diğer yandan da bir tane de bir tane şu var. Nerede o? Ha. Şunu etmek istiyorum. Onu havuzunu gördükten sonra kararımı değiştirdim. Tabii bunu işaretleyeceğim. Burada şunu bir silelim arkadaşlar. Zaten içinde de hiçbir şey yok. Evde silelim. Evet, girelim arkadaşlar evimize. Aha, çok güzel, çok güzel. Hey ya, çok güzel, çok güzel. Aynen sana katılıyorum. Hadi gel ya, biraz güzelim. Aa, yörel. Bir dakika. Bu arada ben, ay annem bizi görürse bizi kıt yapar ama boş ver. Ay geldim arkadaşlar. Maalesef ki daha kapı yapılmamıştı. Tövbe tövbe, evin yapısına bakar mısınız? Her neyse, zaten bu sadece bizim bir dört beş aylık kalacağımız ev olacak. O yüzden çok sorun yapmamıza gerek yok. Kapıyı da inşa ederler inşallah. Amin. Her neyse. Biz geçelim. Çocuklar eve yerleşmişti galiba. Evet. Belli oluyor. Şunları iki dakikalığına şuraya bir koyalım. Ee, şu müziğimizi de kapatalım. Ee, lambalara bakalım güzel mi çalışıyor? Of, süper çalışıyor. Açalım ya da akşam oldu arkadaşlar. Evet. Belli oluyor. İnşallah bizimkiler daha yapmamıştır bu slime'ları falan. Her neyse, ev batırmazlar inşallah. Yine oyunları. Tamam, belli. Bunlar benden önce gelmişler. Ve gidelim. <laughs> Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada? Ee, anne ne olur bir kez eğlenmek istedik ama. Ne yapıyorsun burada? Ama anne bir kez de olsa tek başına yüzmek istedik. Bak yüzmeyi öğrendik.
Bak simitlere oturalım hatta. Evet evet. Bak ne güzeliz değil mi? Bak ne akıllıyız anne. Bak bak. Of çocuklar ya of. Of size hiç kızım yok. Gelin bakalım benim güzellerim. İhu, anne yüzerek gelelim mi? He. Gelin gelin. Hop. Geldim anne. Ben de geldim. Hadi ama. Bir saattir bir giriş yapamadık arkadaşlar hep birlikte. Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün de başlıktan gördüğünüze göre ev yapacağız. Bu ev o kadar güzel bir ev olmayacak. Çünkü beş dört aylık mobilyalar olacak. Güzel güzel. beş dört aylık yapacağız. Çünkü evimizde hala ve hala tadilatlar var arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Boom. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle odaları belirlememiz gerekiyor. Evet. Bu bir kat daha güzel bence. Evet arkadaşlar, şimdi alt kat yerine geçelim. Bunlar aslında. Evet, şimdi tuvalete geçelim. Burası tuvalet olsun. Küçük tuvalet çünkü. Bu olsa, şu olsa çok şey olur çünkü. Bu olsun ya. Her zaman bu, bunu koyalım. Evet. Hmm. Bence bunu koyalım arkadaşlar. Görünmesin. Aynen, güzel. Böyle olsun arkadaşlar. Burayı da sonradan buraları düzenleyeceğiz. İlk önce mobilyalar falan koyalım arkadaşlar. Büyük eşyaları. Şimdi çöp kutusu koyacağım. En güzel bu diyeceğim de. Şunu koysam hiç düzgün olmaz. Bunun yeri var. Her neyse böyle küçücük çocuklarımız tuvaletleri koyarız. İşte bu küçük tuvaletler çocuklar gibi. En doğru şeyler de zaten bu oluyor arkadaşlar. <coughs> Ondan sonra şunu mu koysak diye düşünüyorum. Belki tek alırız. Koyarız. Belki alırız işte. Sağ solumuz belli olmaz çünkü. Bakalım.
Oh, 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 oh. I got a man. Oh, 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 oh.
Hey, yine bana gel. Sabahı bulalım gecem o bir karamel. Oh, tadına doyamam ki ben. Yine mi güzel kokar ciğere dağılır hemen. Yak ateşini gel, yanar alevine gizlenen. Yanar yine o dağılır siyah, kör eden ışığın benzer ilaha. Dönüşür dönüşür gülüşün silah. Gece koklar seni yıldızlara dersen merhaba der aman ayamam. Düşerim oyununa, dumanın olurum, tüterim uçarım konarım oyunca boynuna dudağıma. Yapışır dudağıma, zamanla yolculuk bu sanki hapsoldum uzayına. Oh, oh. Gezerim seninle galaksi boyunca. Oh, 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 oh. Adımız yazılır her durakta, yine bana gel. Hey. Sabahı bulalım gecem o bir karamel. Oh, tadına doyamam ki ben. Yine mi güzel kokar ciğere dağılır hemen. Yak ateşini gel yanar.